Arkadaşlar, bu dersimizde de worksheet ile ilgili before double click olayını görelim ilk olarak. Double click neydi arkadaşlar? Bir hücrenin içine neyle giriyoruz? Double click ile giriyoruz. İşte bu olayı yapmadan önce, yani mouse iki defa tıklamadan önce yapılacak olayı temsil ediyor. Bununla ilgili hemen bir örnek kod giriyorum yine. Yine bir mesaj kutusu gelsin karşımıza. Çift tıklama diyorum. Olay durumu. Şimdi bakınız, iki defa tıkladığım andan itibaren mouse'la yaptığım her hareketi algılıyor. Ya da her hakkı saklıdır diyelim. Çünkü çoğunlukla çift tıklamayı hücreleri değiştirirken kullanıyoruz. Bakın, her hakkı saklıdır yazısı geliyor. Bundan sonraki seçeneğimize bakalım arkadaşlar. Worksheet'ime geldim. Buradan before right click, yani sağ tuş. Hemen sağ tuş yaptınız diyelim. Bakınız, her mouse'un sağ tuşuna bastığımda bana bu uyarıyı veriyor. Belki bu olayların birkaçı size e, saçma gelebilir ama arkadaşlar, bunlar gerçekten bizim ileride çok işimize yarayacak. Calculate metodunu görelim şimdi de. Sayfada herhangi bir toplama işlemi yapıldığı zaman ya da bir hesaplama işlemi yapıldığı zaman, örneğin işlemi yapıyorum. M S G box diyorum yine. Matematiksel işlem yaptınız diyelim mesela. Bakın, topla dediğim anda bakın bana matematiksel işlem yaptınız diye bir değerle geri dönüyor. Bu da herhangi bir formül çalıştırırsak ya da bir herhangi bir matematiksel, istatistiki ya da işte metinlerle ilgili bir çalışma yaptığımız andan itibaren arkadaşlar, o formüller çalışmadan önce yapılacak işlemi gösterir.